Merhaba arkadaşlar. Bugün Seçil Hanım'ın forward helix'ini yapacağız. Seçil yaş kaç?
Otuz bir.
otuz bir.
Şey, videoyu kesin.
Ha? Ne olacak mı diyor. Kulağı çekiyor tabii.
Seçil başlıyorum şimdi ve bitti.
Çeksin.
Bu kadardı.
Evet, ben de istemiyorum uyuşturma ya. Acıyor mu Seçil? Yok, değil mi?
Sonra gerek var mı yok mu bakacağım ben şimdi.
Şu an hiç acımıyor. Uyuşukluğun vermiş olduğu şeyle beraber. Krem veriyor muydunuz? Hı hı. Hı, tamam.
Seçil memleket neresiydi bu arada?
Malatya.
Malatya.
Hı hı.
Kayısı var mı kayısı?
Var var.
Ayıp edeceğim şimdi.
Ha?
Acıtıyor.
Uyuştu mu diye bakıyorum da hiç uyuşmadı, ben hissediyorum.
Öyle ben de öyle.
Bitti. Bu kadardı.
Tamam, teşekkürler.
Şimdi tamamdır. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.